Merhabalar arkadaşlar. Dün hep konuşmayla geçmişti. Bugün 4. gün, sonraki gün 5. gün oluyor ve bu video sona eriyor. Biliyoruz ama bugün acayip bir macera geçireceğiz. Herhalde insan dünyasını bulmuş olacak ilk son minişler. Bu konu geçmişti, hatırlıyorsunuz. Neyse, hadi başlayalım. Hadi kalkın kalkın. Bugün yarın son gün, doğru diyor. Ah. Ay bence de hemen çıkalım. Ya konuşmayla yine geçmeyelim günümüzü. Aa, evcil hayvanlar. Hepsini almak istiyorum eve. Rol yapın. Hav hav hav. Hav hav hav. Gı gı gı. Çok güzeller. Ya bizi bırak. He? Konuştular mı? Bana mı öyle geldi? Ay neyse. Ya sus. Ay ben de konuştum. Ya sussanız anam, ben de konuştum. Ya sessiz olun. Ana ben de konuştum. Ay. Aa! Macera dedik de bu hiç aklımıza gelmemişti. İnsan gördük. İnsanla karşılaştık. Ben bunun insan olduğunu nereden biliyorum? Tuhaf biri işte. Bilmiyorum işte. O dediğin Cry Babies. O ses neydi ya? O dediğin Cry Babies. O neydi ya? Üf, ben hiçbir şey duymuyorum. Ben de. Ben de. Allah Allah. Benim kulağıma sadece geliyor. Şu çok tuhaf. O dediğiniz Cry Baby. Aa ben de duydum. Hani o dediğiniz Cry Babies. Aa, ben de duydum. Ben de duydum. Biri sanki bize sesleniyor. Bence de. Ay neyse. Oy. Ya üf. Sen de ipleri niye yere bırakırsın? Ayağım kaydı, düşüyordum. Sen pizzanın da kutusun yani. Ya ne yapayım? Yer bulamadım ki. Ayağım kaydı, düşüyordum. Bir yerimi kırıyordum. Sonra da gelin beni taşıyın. Ay neyse.
Şu olayı çözelim bakalım. Ne olayı? Şu kardeş olayına. Hey sen. Hey. Ne var? Gıcık kardeş. Ay affedersin, yanlış konuştum. Sorun olmaz da gıcık kardeş diyemezsin bana. Zaten sorun olmaz dedim, affedersin. Ben seni hiç tanımıyorum. Anaokul gezisinde çünkü beni yapmıştın. Ben çok iyi hatırlıyorum. Yalan söylemene hiç gerek yok. Yalan söylemiyorum canım. Şu an. Bence de yalan söylemiyor bence. Evet. Yalan söylemiyor. Ben karışmıyorum hiç. Ay üçünüz de mi çıktı şimdi? Ay biz de çıktık o zaman. Ay ben köye gideceğim ya. Ne köyü? Miniş köyü tabii. Aa doğru, biz son minişleriz. Ne? Hayır. Anaokul günlerim. Dur bir saniye. Sen arkandaki ne? Bir saniye. Şimdi hatırladım. Sen benim kardeşimsin. Sen ortadan kaybolmuştun. Hayır, kaybolmadım. Hatta kaçtım. Kaçtım senden kurtulmak için. Sen çok kötü birisin. Hayır ama hayır. Hayır. Ne? Nasıl? Bize onca gün yalan mı söyledin? Ay ne yaptım ben? Ay hiçbir şey anlamadım şu an. Bana anlatır mısınız? Ay neyse ne. Kardeşim üzgünüm. Ben seni dara getirdiğimi bilmiyordum. Boş ver gitsin. O günler eskide kaldı. Artık hiç affetmem seni. Günler akmış. Puf. Hey, bu ses de neydi? Günler akmış puf mu? Allah Allah. Hepimiz duyduk. O rüzgar sesiydi bu arada. Haberiniz olsun. Ay nereden bilelim biz? Sanki ilk defa geliyoruz buraya. Harbiden ilk defa geliyoruz, evet.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Ya bizim seslerimize ne oldu? Harbiden ne oldu benim sesime? Ses tıkanıklığı olmuştur. Bence de bana çok oluyor. Aa, bir saniye. 5 bölüm değildi ki. Affedersiniz arkadaşlar. 5 bölüm değildi. 4 bölümdü. Ve 3. Bu son bölümde arkadaşlar. Bu video sona erdi. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın güzelliğim.